Yüzden de hani gerçek anlamda felsefeden anlayan veya felsefe üzerine okuma yapmış, yıllarca felsefe konusunda kendini geliştirmiş bir insan Risale-i Nur'u okuduğunda çocuk kitabı okuyor gibi hisseder. Hiçbir şey bilmeyen ama sadece Gazali'yi veya bu türden kitapları ve yazarları duymuş bir insan
Hiçbir şey bilmeyen, sadece Gazali'yi, ya arkadaşlar yani bu büyük hataları görüyorsunuz değil mi? Said Nursi'nin ve Gazali'nin felsefesini küçümsüyor ve çocuk felsefesi olarak görüyor. Bu kadar insan bu çocuk felsefesini okuyor, onun üzerine kafa yoruyor, yıllarını veriyor. Said Nursi ve Gazali'yi okuyan ancak çocuk felsefesi, çocuk düzeyinde bir felsefeye sahip olurmuş. Ya Gazali ve Said Nursi belki de tarihin görmüş ve görebileceği en büyük düşünce insanları. Ya adamın kendi felsefi kelamı var. Yani yeni bir felsefi kelam inşa etmiş ve bunu bakın Frank, şöyle gösteriyorum. Gazali'nin felsefi kelamı Frank Griffith.